Sözleşmeyle ilgili bir düzenleme var. Konuyu sürekli gündeme getirdik muhalefet olarak. Yapılan yanlışlıkları, personel rejimindeki aksaklıkları sürekli gündeme getirdik. En sonunda hükümet sonunda bir adım atmak durumunda kaldı. Fakat bu adım çok eksik. Şimdi o eksikleri müsaade ederseniz e, buradan ifade etmek istiyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ek ders karşılığı çalışan personel bu kapsamda yok olmalı. Sosyologlar, psikologlar var, hemşireler var, sosyal çalışmacılar, sosyal hizmet uzmanları. Halk Eğitim Merkezi'nde kısmi zaman çalışan kadrosuz usta öğreticiler kapsama mutlaka alınmalıdır. P T T'de İ H S'li çalışanlar bu kapsama alınmalıdır. Türk Standart Enstitüsü'nde çalışan inceleme elemanları ve proje bazlı çalışanlar kadro kapsamına alınmalıdır. Fahri Kur'an kursu öğreticileri kısmen alındı ama buralarda bir yirmi sekiz Kasım tarihi problemi var. Bu problem giderilmelidir. Bu tarihte çalışmıyorsa, önceden on yıl bile çalışmış olsa bunlara verilmiyor. Geçmişte bu taşeronlardan kadroya geçirirken de dört Aralık mağdurları diye bunu ifade ediyoruz. Aynı yanlış yapılmıştı. Bu ciddi bir adaletsizliktir. Yani on yıl çalışmış olanı almıyorsunuz. O gün çalışıyorsa bir günlük dahi olsa bunu alıyorsunuz. Bu kul hakkıdır. Bunu düzeltmek lazım. Ücretli öğretmenler mutlaka kadro verilmelidir. Aile sağlığı merkezinde çalışan grup elemanlara kadro verilmelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan danışmanlarımıza bunların da kadro meselesinin çözülmesi lazım. iki bin on yedide mağdur edilenler olmuştu bu taşerondan kadroya geçirirken. Kitlerde çalışanlar mutlaka bunlara kadro verilmek durumundadır. Personel maliyetinin yüzde yetmişin altında olan işte kiralık araç şoförleri, efendim laboratuvar çalışanları, kan alma personeli, M R tomografi, sterilizasyon personeli, yemekhane çalışanları, bilgi işlem çalışanları, kiralık araç şoförleri, bunların mutlaka kadro verilmesi lazım. Kitlerde çalışanlara kapsam dışıydı, onlara da verilmesi lazım. Belediye şirketlerinde çalışanlara, kamu çağrı merkezi çalışanlarına, karayolu müşavir firma çalışanlarına, şehir hastanesi çalışanlara, çadır kent ve expo bakım çalışanlara, sosyal tesis çalışanlarına, kamu bankalarında güvenlik görevlisi olarak çalışan taşeronlara da kadro verilmelidir. Şimdi diyeceksiniz ki bunlara nasıl verecek? E kardeşim bunların hepsini siz icat ettiniz. Zamanında icat ettiniz. Bir kısmına verdiniz, bir kısmına vermiyorsunuz. Elbette bunların da hepsine verilmelidir. Kadro e, alamayan akademik personel var. elli D akademik çalışanlar var. Bunlara kadro verilmesi lazım. yüz bölü iki bin doktora programında çalışan çok değerli akademisyenler var. Bunların hem ücretleri düşüktür hem de bunlara kadro sorunu vardır. Kadrolar verilmesi lazım. Uzman çavuşlar, sözleşmeli er ve erbaşlar, bunlara kadro verilemesi kadar büyük bir yanlış olamaz. Mutlaka kadroya kavuşturulmaları gerekiyor.